Bavulum Yok YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, arkadaşlar kampa gideceğiz. Ya uzun zamandır da video çekmiyordum. Bunun sebeplerini de anlatacağım zaten yolda ara ara. Şu an Aydın'ın otogarının oradayız. Osmanlılar falan oradayız. Otostopa başlayacağız. Şöyle göstereyim etrafı. Şimdi uygun bir noktaya geçip otostopa başlayacağız. Ee, kampa gitmeye karar verdik. Ee, ya Bodrum'a gideriz ya Akyaka'ya. Bir iki gün konaklayacağız. Sonra da geri döneceğiz. Evet, otostopa bu noktada başladık. Ya yerimize bu şekilde otostopa başladık, devam ediyoruz.
İşte abi Türkiye'de de böyle bir güzellik var ya. Bu ne amına koyayım ya.
Ee, vlog'a devam ediyoruz. Abimiz şey Çağdaş abi Web Tekno'dan şansa balova aldı bizi ya. Şeye kadar bıraktı. Marmaris'in girişine kadar bıraktı. Ee, az bir yolumuz kaldı. Marmaris'e gideceğiz, kamp atacağız. Havada yağmur yağmaz inşallah, bulutlu falan da. Abiye de buradan çok teşekkür ederim. Çok kral bir adamdı ya. Web, Web Tekno'dan Çağdaş abi. Buraya fotoğrafımızı falan da koyarım. Kamp alanına doğru, yapacağımız alana doğru ilerliyoruz. Valla iyi geldik, hızlı geldik. Tek seferde direkt Marmaris'in girişine kadar geldik. Böyle bir yere geldik. Otostop çekiyoruz yani, daha da iyi bir yer yok. Şuraya önümüz hep yokuş. Burada birisi al, bizi alması lazım, gitmemiz lazım. Şu araba bizi alacak tahminimce. Marmaris'e geldik. Sahile doğru gitmemiz lazım. Çadır kurmak için. Ee, düzgün bir yerde çadır kuracağız. Marmaris Belediyesi'nin oradayız şu an. Buradan merkeze doğru gidiliyormuş. Merkeze gideceğiz. Hafif bir gezelim, bir inceden. Bakalım sonrasında. Şehir merkezine doğru ilerliyoruz da yani tabii mevsimi değil. Marmaris şu an aşırı boş. Çok boş. Böyle bütün restoranlar falan kapalı. Adamlar üç aylık kârı zaten yapıyor, direkt kapatıyor. Bütün kış yatıyor. Ya onlara da sıkıntı ya, zor. Hiç hareketlilik yok. Daha saat beş. Sokaklar bomboş. Sokakları da tabii biz tam merkezde olmadığımız için şöyle göstereyim. Merkeze doğru gidiyoruz. Evet, merkezdeyiz. Sahile doğru geldik. Manzara gerçekten efsane.
Manzara gerçekten harika. Burada çadır kurulur aslında da kurmayacağız. Tam merkezde çünkü çok göbekte bir yerde. Rahat olmaz ya. Sakin. Sürekli gelen geçen var bir de. Marmaris güzel ama ya. Harbiden çok güzel. Biraz merkezi gezelim dedik. Kamp atacağımız yere daha sonrasına varacağız. Şimdilik bu şekilde. Bir, bir ince çarşıyı gezdik. Oralara pek yine çekemedim ama ufak tefek biraz çekmiştim. Oradan bakarsınız. Yalancı Boğaz var. Oraya gideceğiz. Orada kamp yapacağız. Bir ince Popeyes yedik. Karnımızı doyurduk.
Reklam. Çubucak'ta yine de bir yer önerdiler ama orası pahalıydı.
Yani Çubucak diye bir yer varmış. Oraya da gidebilirdik de. Orası da biraz pahalı, uzak. O yüzden direkt şeye gideceğiz. Yalancı. Yalancı bir yer vardı.
Yalancı Boğaz.
Yalancı Boğaz'a gideceğiz. Ee, orada görüşürüz. Cadde de bu şekilde. Marmaris güzel ya bayağı. Ya Dümen'den de şeye doğru gidiyoruz. Durakta bekliyorsun. Neresiydi orası? Yalan, Yalancı Bahar'a doğru gideceğiz. Kamp yapacağız orada. Orası güzelmiş. Migros'tan bir şeyler aldık. Arkadaşlar çadırı şöyle kurduk. Ee, etrafta kimse yok. Bayağı tek başımızdayız. Tabii mevsim de Kasım olduğu için sandalyeyi de şansa bulduk bu arada. İyi oldu. Oturuyoruz. Aşağıda taş maş vardı. Biraz temizledik. Zaten çok taşlık bir alan.
Bavulum Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, şimdi biz döner söylemeye çalıştık. Başka bir şey söylemeye çalıştık. Ama olduğumuz yer her yere uzak.
Ya döner söylüyoruz. Her yeri uzak. Bin liralık.
Yani buranın zaten daha gidişi yok. Yani biz de arıyoruz telefonu. Yok bin lira gönderim ücreti, yok bin beş yüz lira gönderim ücreti. Biz de dedik ki burada güvenlikler var.
Aha.
En azından onlara sorsak onların söylediği bir yerden söyleyebiliriz.
Aynen.
Gittik, adamlar dedi işte böyle böyle sizin dediğiniz gibi falan.
Ondan sonra bir tane adam içeri gitti. üç dört dakika dönmedi. Elinde bir geldi. Bunlar var. Kral adamlar yani.
Kral yemek şey yapmış.
Neler var bilmiyoruz ama helal olsun adamlara vallahi.
Aynen, helal olsun. Ya şimdi biz yemek söyleyecektik normalde. Ama yok. Yemek söyleyemiyoruz.
Biz nereden
Kaç yere aradık, adamlar getirmiyor. Biz de hani normalde çok acıkmadık da yani gerçekten şöyle oldu. Böyle geldiğimiz zaman böyle çok aç değildik. Sonra da şu an saat on iki falan.
Yani beşte falan yedik en son.
Aynen beşte falan yedik. Şu an saat on iki oldu. Bir tık acıktık yani. Çok da bir şey yemedik gece. Ha yalnız bayağı geçtik çadır ama. Dümenden güvenlikten aldığımız yemek. Tabii <laughs> çekmek sonradan aklıma geldi ama yine de güzel gidiyor. Sütlaç da var. Turşu, turşuyu sen mi yiyorsun lan? Turşu da var. Evet, günaydın arkadaşlar. Ee, böyle bir yere uyandık. Hava iyi ya. Dün akşam yattık, güzel yattık. Güzel. Bir tık yer kötüydü. Eğimli olduğu için. Ama güzel yattık. Birazdan bir inceden çadır falan toplarız. Kahvaltı yapabiliyorsak kahvaltı yaparız ki burada pek yiyecek bir şey yok. Manzara da güzel. Güzel yerler ya. Paylaşımlı araç uygulaması var, ona bindik. Direkt Aydın'a geldim. İşte yolu falan pek çekmedim ama adam bizden para da almadı sağ olsun.
Hatta çay içiyor.
Çay da ikram, yani şey çay da ısmarladı falan. Oturduk, güzel bir adamla sohbet falan ettik. Uygulamaya işe yaradı yani. İlk defa kullanıyoruz, öğrenciyiz falan filan.
Öğrencisi.
Gidişte de otostop çekmiştik. Aydın'a geldik şu an. Otobüse bineceğim, yurda gideceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayınız. Bavulum yok sizlerle.